Evet, geçen gün ilan edilen o bir grup var. Yoğun bir şekilde bir zamandır Kur'an üzerine, ilim üzerine konuşuyoruz ve inanılmaz sohbetler gerçekleşiyor. Orada inşallah kendisinde birçok hayır gördüğüm, bazı yönlerde tamamen farklı baksak da hakikate ulaşma noktasına inşallah amacımız doğru, adalet, hikmet olduğu için buluşacağımızı umduğum bir kişi. Çok <laughs> böyle kişiler çok yani umulmaz bir insan bir şey kafaya koyduktan sonra onu değiştirmesi çok beklenmez. Ama bazı insanlar da gerçekten bir şeyi anladıktan sonra hakikat doğrultusunda kendisini tazeler. Çünkü asıl İslam dediğimiz esnek bir akla sahip olmak. Doğruya doğru esnemektir zaten. Ve o işte Allah'ın cennetliklerden müjdelediği o Hristiyanları bilen Hristiyanların ahlakı işte onlardan Rablerinden geleni hemen teslim olup ağlayarak biz zaten Rabbimizin rızasını cenneti arzularken ne diye ondan geleni kabul etmeyelim. İşte en güzel ahlak örneklerinden biri olarak önümüze geliyor. Burada çok gözün olduğu bir karşılaşma Facebook'ta gerçekleştireceğiz. İnşallah diyorum ben. Bu konuda kendisi bir inşallah farklı bir yaklaşım olduğunu ben düşünüyorum. Doğrudan Allah'ın ummasını hesaba katmadığını umuyorum. Açık böyle sanki farklı bir izlenim verse de arka tarafta başka bir düşüncenin olduğunu inşallah inanıyorum. Kesin bir şekilde ben çözeceğim dedi. Göreceksiniz. O zaman bunun üzerinde de herhalde konuşacağız. Allah dilerse ama birçok konu böyle sohbet gerçekten aktıkça aktığı bir olaydan, kişiden bahsediyorum. Boş işler, futbol, car, cur, saçma sapan böyle <laughs> Twitter'da gündemler, şu yazılanlar da insan okumaktan iğreniyor. Hala nelerle uğraşıyorsa o kadar değerli, zamanımız sınırlı, o kadar öğrenecek güzel şeyler varken yaptığımız şeylere bakın ya, uğraştığımız şeylere, peşine takıldığımız, büyülendiğimiz şeylere bakın. Yazık. Kendimize en güzel, en güzel olanı isteyelim. Rabbin nuruna çıkaran yolu konuşanların yanında olalım, konuşalım. Haydi bekleniyorsunuz. Facebook'ta linki bulacaksınız zaten inşallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Mehdi Mesih As Facebook kanalında bulabilirsiniz zaten. Elhamdülillah.